Çekim yapıyorlar da.
Evi bana anlatır mısın?
Evet, anlatacağım şimdi. Evet. Gel yanıma gel Öykü Sıla.
Akdeniz.
Şimdi evi anlatmadan önce misafirlerimiz var. Onları tanıştırayım sana.
Bir daha sonra.
Ondan sonra, tamam sorma. Ondan sonra evin tarihçesiyle ilgili sana bilgi vereceğim. Bak bu amca Hatay'dan geldi. Mehmet Ekici abimiz. Hatay'da Arı Yetiştiricileri Birlik Başkanı. Beni ziyarete geldi. Emin amcayı zaten tanıyorsun. Gürol'u tanıyorsun. Mert abim var. Bu evin hikayesine gelince burası esas yazıcıların yeri yukarıdaki evde doğmuşlar. Ancak benim babamın dedesi Ahmet olan, babamın dedesi Ahmet Yazıcı buradan yürüyerek hacca gitmiş. Orada medreselerde okumuş, alim olmuş, din alimi. Ve buraya çok uzun süre gelmemiş önceden. Geldiği zaman bakmış ki evdeki bütün emsal işte kardeşleri, büyükleri evde artık kalacak yer de yokmuş. Yani demişler, onu artık oradan demişler ki ya sen, biz öldü biliyorduk. Burada yer de yok, ne olacak? Geldiği zaman o zaman burası da heyelan gelen bir yermiş bu bölüm. Başkasına aitmiş. Bu yeri satın almış Ahmet dedem. Yani babamın dedesi. Satın almış ve burada hayatını sürdürmüş. Bir tane çocuğu olmuş. O da Kadir dedem. Yani babamın babası.
Abdülkadir.
Abdülkadir dedem. O da tabii çok küçük yaşta bir şeye karışmış, bir olaya karışmış ve burayı da terk etmek zorunda kalmış. Batum'da yaşamış. 1942'de hayatını kaybetmiş, 54 yaşında, 53 yaşında. Babam ve amcam, işte halam bu evde büyümüşler. Biz de hem bizim babam yani kardeşlerim, amcamın çocukları biz bu evde büyüdük hep. Bak şu gördüğün oda, şu gördüğün oda bizim büyüdüğümüz oda. Bak bizim şu odamız bize aitti. Ben burada dersimizi burada yapardık. Uykumuzu burada yatardık. Yani yatma yerimiz burasıydı. Yani tek odamız burasıydı. Baba da burada yatardı, anne de, kardeşler de hepimiz burada büyüdük. Ta ki baban dünyaya gelinceye kadar, 1970'e kadar. 1970'ten sonra aşağıda oturduğumuz yeri yapmış deden, Fevzi deden. Biz de buradan taşınarak oraya gitmişiz. Tabii burada yaşadığımız zaman bak evde lambamız yoktu. Mert biraz yavaş olun. Lambamız yok, ışığımız yok. Gaz lambasında hayatımızı sürdürmüşüz.
Evet, içeride biraz tehlikeli, içerisine giremiyoruz. Artık çökmek üzere. Tarihi olarak da yaklaşık bir 150-200 yıllık bir şey var. Süresi var. 200 yıl önce yapılan bir bina. Biraz tabii bakımsız çünkü 30 yıldan beri, 35 yıldan beri bu ev atıl durumda yapmışız. Bizden sonra amcamlar yine oturuyordu. Çocukları buradaydı. O da daha sonra çarşıya yakın, eve yakın yerde ev yapmış ve burayı artık terk etmişiz. <clears throat> Şimdi hali bu.
Ama çok güzel.
Güzel mi?
Şu iz neydi, onu da anlat.
Neydi o?
Rus gemisinin bomba.
Ha, burası evin <clears throat> ne deli Emin abi, bizde Lazca daraba derler. Darabaya ne derler? Evin dışarıdan görünür yeri mi? Yani bir şey mi? Bir dayanağı mı evin?
Tabii.
Bir köşesi. Bu köşesinin olduğu yer 1913'lerde, 14'lerde Rus Harbi'nde işte buradaki insanlar muhacir olarak Batı Karadeniz'e göç etmeleri esnasında işte burada Rusların bombardımanına karşı birkaç tane babam rahmetli gösterirdi burada. Mermi top yaraları var şeyde, evimizde vardı. Ama bizim de burada bütün evlerde, ileride şimdi toprak altında kaldı, sığınaklarımız vardı. Şu arılığın bir bölümünde sığınak yerlerimiz var. Orada hemen top pat atlamaya başladı mı herkes gider o sığınağa girerlermiş.
Sığınak ne olduğunu anladın mı sen?
Sığınakta savaşta işte kendini savunmak için gizlendiğimiz yere deniliyor.
Mermiler, top mermiler insanlara zarar vermemesi için yerin altına veya sağlam duvarlarla çevrilen bir yermiş.
Evet. Şimdi tabii benim amacım ne? İşte o çocukluğumda yaşadığım işte bu küçük de olsa bizim için çok güzel, büyük bir yer, bizim bir anlamlı bir yer. İşte ben burada baba mesleğini, dedenin mesleğini sürdürmek için arılarımı buraya getirdim. Bu üçüncü yılım burada. Kısmet olursa buradan bir duvar yaptırıp bu arılara daha çeki düzen vermek. Burada da küçük de olsa bir o anılarımı yaşayabilecek bir mesken sahibi olmak. Burada hayatımı sürdürmek için uğraşacağım.
Bu gördüğün
Kısmet. Hem aşağıda ahır vardı. Ahır olan yerdi. Orada ateş yakılıyordu.
Bu ocak.
Hayvanlara çorba falan. Bu da ocak taşıydı.
Ocak yeri.
Bu ocağın parçalarıydı.
Ocak taşı.
Bunu gene korusun diye buraya aldım. Aynı zamanda da bu ocak içeriden de vardı. Yani oradan da bir şey yapabilmek için.
Ya bu
Sonradan tabii zaman içerisinde tüp, ocak çıkınca bundan vazgeçildi.
değil de atıyor.
Evet, evet. Ama tabii bakımsız.
Demin Ahmet Bey daraba kelimesini kullanmıştı. Daraba bizde hani evlerin
Sen Bizim yarısı amcamındı. Yarısı bizimdi bu tarafı. Bizimkini ufak biraderim topluyor, eşi topluyor. Öykü Sıla'yı davet ediyorum. Yani hava müsaade etmiyor.
Evet.
Bugün de senin kimlik kartın olmasaydı gene olmayacaktı gibi. İyi ki kimlik kartın gelmemiş.
Evet.
Emin amcaya bir tabak ver bakalım.
Orada tabak
Var burada var.
Ben Trabzon Başkanı'nın arkadaşıyım. Ondan ortak yanım olacak yani.
Evet.
Emin amca.
Verdin mi öbürünü?
Tabak.
Var burada. Koydun mu oraya?
Var mı?
Ha. Dur ben şey yapayım. Sondur. Sen de otur Sondur. Sondur. Geç, olmaz, kabul etmiyorum.
Amca böyle otursana.
Yok yok, masaya yok, masaya yok. Bak buraya koyalım gel. Gel şuraya koyalım gel.
Bunu nasıl yapmış ya?
Az gel böyle. Niye öyle öyle yapıyor?
Havada. Ha, onu
Şuraya bak. Bak hop.
Sürme elini. Gördün mü Akdeniz?
Solucan. Ne o? Solucan.
Solucan.
Solucan. <laughs>
Ben biliyor musun? Solucanların gözleri yokmuş.
Al Akdeniz al. Yok evet.
Al onu, al onu.
Al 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 al.
Ayrıca kuyrukları koparsa yeni.
Yakala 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 yakala. Yakala yakala. Dost debit. Yakala Akdeniz.
Hadi al onu Akdeniz.
Hadi yakala. Al al al. Sen al.
Ben alayım. Ben alayım dur. Yakala Akdeniz yakala.
Aldı aldı.
Yakala.
Aldı. Solucan aldı. Solucan.
Salla salla kaldır kaldır Akdeniz.
Ben alamam.
Atma günahtır ama.
Evet geçelim arkadaşlar. Hadi yavaş yavaş.
Salla.
Seni alayım ben gel.
Solucan aldı da elinde sallıyor.
Al al solucanı.
Gel.
Al.
Tutma lan.
Al Akdeniz al. Al.
İçeri girmiyoruz mu?
Ne yapıyor? Solucan mı aldın sen? <laughs> Solucan mı aldın sen?
Ya biraz büyüsen alamazsın.
Elini yıkayalım şimdi. Elini yıkayalım. Hadi.
Biraz büyüsen almazsın.
Hadi arılara dikkat edin yemesin sizi.
Kızım o ölü taklidi yapıyor şimdi.
Öldü mü ki?
Elini ağzına sür.
Yok.
Ölü taklidi yapıyor. Hadi geç.
Yavaş.
Efendim? Dediğini anlamadım.